Ağlak elemanlara haklarını verdik. Maymunsunuz. Kalkan götü indirmek farz. İşçi yer daim hakkını verdik. Vitalit olarak bu fightımızda kazandık. Herkese tokada vurmaya devam. O patron namını yırtarım ha. O patron namını yırtarım. O patron namını yırtarım. <laughs> Yerim böyle. Ola bulam ola bulam ola Yerim o patron namını <laughs> böyle. Sözüm keskin jilet like kader bir kıvıramam ondan kuruluyorlar Saltunu atmadım tek mermi ama halen gelip bana vuruluyor bak dostlarım caddede turluyorlar Çaba yok sadece geliyor para Hep bir kenara bir şey lazım olursa Çıkarız tekrar yeni yollara Yazdım iPhone'a tekstler bıraktım milyon Yaklaşma fazla kafam trilyon Randuman duman beyninde tonla Sistemin ondan hata veriyor Bana ters geldi bu kabul edilen yol Her günün parti Rio de Janeiro Herkes garip ve safi bol Oyunculardan dik sağlam senaryo Ring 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 gece telefonda hızlı olmak ya da paket olmak Ring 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 gece telefonda biliyorlar ondan göre gözleri burada ring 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 Gözleri zaten olsun selam olsun ring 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 Gece telefonda biliyorlar ondan gözleri burada Gözleri burada amcaz durmaz dedim ya çok şey yapacağız durda Elendin gittin daha ilk turda dumanım sağlam çek bazuka Dumanım sağlam çek bazuka Kafamın içi bas döndü davula Kasaları patlat pat haraluya Yarattım kafamda farklı bir dünya Dil lan Namına koyayım, namına koyayım. Sudan kafamda tonla aldı beni dırdıra Bebeğim işler yoğun yapmaz sura Koştum hep son sürat ama gördüklerimiz boştular Hater yorumda ha. ama finalde ha. Batu hepsine tek tek koydu bak ha. Ring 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 gece telefonda Hızlı olmak ya da paket olma Ring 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 gece telefonda Biliyorlar ondan gözleri burada Ring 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 gece telefonda Hızlı olmak ya da paket olma Ring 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 gece telefonda Biliyorlar ondan gözleri burada Demek ne istiyorum, yapıyor, size son kez mi? bir şey demek ne istiyorum, istiyor. çarpım değilseniz olamazsanız, hepinize kalmasına sıktım, de. o hellinin ağzına kusayım, eğilene bak, uy yatımdan <laughs> hepiniz düşünürüm.